Hayatta kalabilmek için iki tane çok önemli fiil var. Yemek, yemek bir de içmek. Almanca'da essen yemek, yani fiil olarak yemek ve trinken içmek. Yanında 3 tane kelime daha öğreneceksiniz. Mit ile, und ve bir de aus kelimesini cümle örneği içinde öğreneceksiniz. Başlayalım. Yemek. Fiil olarak kullanıyoruz ve çekimini görüyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken yer buradaki ikinci kişide ve üçüncü kişide E harfi yerine İ harfi kullanacaksınız ve ihr'de du'dan farklı olarak est deniliyor. Buna dikkat edersiniz. Diğerleri güzel. Essen yemek yemek. Yani böyle bu şekilde diyoruz ki burada resimde görüyorsunuz. Diyoruz hani bu bir aile ve aile yemek yiyor. Die Familie isst. Üçüncü kişi oluyor ya, o yüzden bunu kullanıyoruz. Yemek, yemek kendisi nesne olarak kullanıldığında da essen yalnız büyük harf ile yazılır. E ile yazılır böyle. Aynı bunun gibi, şöyle şunun gibi essen ama o nesne olarak sadece yemek olur. Bu derste işlediğimiz yalnız fiil. Bunu bilmeniz gerekir. Ben ekmek yiyorum demek istiyorsunuz. Ekmek kolay. Ich esse Brot. Burada neyi fark ettiğinizi biliyorum ben. Diyorsunuz ki içinizden hani artikel nerede diyorsunuz. Çok haklısınız. Bu çok güzel bir soru. Bu sorunun cevabını sonra vereceğim. Ekmek yer misin? Hani soru sormayı öğrendik ya geçenki derste. Şimdi kolayca sorabilirsiniz. Ekmeği biliyorsunuz. Nasıl soracaksınız düşündünüz mü? Çok basit. Söylüyorum, okey. Söylüyorum. Soru kelimesi kullanmadan soru sormak istediğinizde ne demiştim ben? İlk buraya ne gelecekti? Hani dedim ya fiil olacak diye. Şimdi fiili oraya koyun en ilk kelime olarak, ondan sonra sorunuzu sorabilirsiniz. Vereyim cevabı.
Aynen böyle. Isst du Brot? Elma da yer misin? Buradaki soru ekmeğin yanında elma da yer misin oluyor. Ne dedik? Buradaki da'yı nasıl kullanıyoruz Almanca? Isst du auch einen Apfel? Ben önceki derslerden bir tanesinde anlatmıştım. Demiştim ki zannedersem kommen dersiydi. Vurgu önemli, ses tonu önemli. Neyi bilmek için? Bakın şimdi Türkçe'de güzel bir soru soruyoruz. Elmada yer misin? Yani ekmeğin yanında elma da alır mısın diye merak ediyoruz, değil mi? Almanca'da böyle. Isst du auch einen Apfel? Apfel diyoruz. Çünkü biraz sonra size başka bir soru daha soracağım. Onu anlatacağım ama takipte kalın beni. Ben bir elma yiyorum derseniz Ich esse einen Apfel. Burada biraz durmamız gerekir. Çünkü sizin kafanızda bir soru işareti oluştu. Diyorsunuz ki buraya neden bir tane artikel geliyor? Bu artikel unbestimmt artikel neden geliyor? Ekmek de gelmiyor diyorsunuz. Buna dikkat etmeniz gerekir. Bunlar basit şeyler. Ekmek de bütün olarak, bir ekmeği bütün olarak kullandığınızda olmaz artikel. Yalnız ekmeği dilimlerseniz o zaman o dilimlerde artikel gelir. Şimdi anladınız siz çünkü. Sen de elma yer misin? Şimdi aslında siz burada Türkçe'de şunu demek istiyorsunuz. Ben elma yiyorum, sen de yer misin diye soruyoruz. Bu deminki sorudan çok farklı bir soru. Demin diyoruz ki ekmeğin yanında elma da yer misin diye soruyoruz aslında mantık olarak. Yalnız burada diyoruz ki ben elma yiyorum, sen de yer misin diye teklifte bulunuyoruz aslında. Şimdi Almanca'da biz bunu nasıl yapacağız? Almanca'da aynı ya. Aynı soruyu soruyoruz. Bazı kelimeleri değiştirerekten aslında değişik bir soru da sorabilirdik. Yalnız burada aynı soruyu soruyoruz. Almanca'da gördüğünüz gibi deminki sorudan aynısı. Yalnız aradaki farkı nereden anlıyorsunuz? Ben dedim ya hani ilk başta ses tonundan. Dersi geri sardırıp o soruya geri giderseniz, tekrar dinlerseniz ve de şimdi okuyacağım soruyu da dinlerseniz karşılaştırma yapabilirsiniz. İyi dinleyin. Isst du auch einen Apfel?
Ne dedim ben? Sen de yer misin diyorum. Du ile auch'u vurguluyorum konuşurken ses tonunda. Isst du auch einen Apfel? Bundan önceki soruda Apfel'i daha vurgulu söylemiştim, hatırlıyorsunuz. Şimdi tekrar veriyorum. Burada elmayı merak ediyorum. Ekmeğin yanında elma da yer misin diye soruyorum. O yüzden Apfel'i burada daha vurgulu söylüyorum. Dinleyin. Isst du auch einen Apfel? Duydunuz farkı değil mi? Bu soruyu ve deminki duyduğunuz soruyu size aynı gelse dahi kelimeler ses tonunda farklı bir cümle olduğunu anlıyorsunuz. Hayır, elma yemiyorum diyeceksiniz. Bu kadar kızmaya gerek yok aslında. Böyle bağırmaya gerek yok. Normal söyleyebilirsiniz elma yemiyorum diye. Nasıl diyeceksiniz? Nein, ich esse keinen Apfel. Hani dedim ya, Apfel bir nesne. Şimdi ne yapıyoruz biz? Önceki dersleri tekrar ediyoruz. Farkındasınız zaten sistemi. Ve bildiğiniz kelimeleri kullanıyorum. Ve sürekli sizin öğrendiğinizden çok kolaydan zora zora doğru gidiyorum. Ama siz fark etmeden öğreniyorsunuz aslında hepsini de, biliyor musunuz? Hiç zorlanmadan. Nein, ich esse keinen Apfel. Apfel bir tane nesne. Dedim ki önceki derslerde nesnenin önünde böyle bir artikel görürseniz eğer ki cümleyi olumsuz yapmak için dedim K harfini koyuvereceksiniz. Oldu size olumsuz bir cümle. O dersi merak mı ediyorsunuz? Buraya linki veririm ben. Link gelmezse de açıklamalar bölümünde arayın linki. Tamam. Soru dersini tekrar ediyoruz. Neden elma yemiyorsun diye soruyoruz. Neden? Warum? Warum isst du keinen Apfel? Elma yemek istiyorum diyor. Bakın. Elma yemek istiyorum. İstemek möchten. Bunu kullanıyoruz bu cümleyi kurmak için. Ich möchte essen. Essen fiilini burada infinitif şeklinde bırakıyoruz. Çünkü möchten kelimesini çekmemiz gerekir. Böyle eğer ki karşınıza çıkarsa modal fiillerde de öyle oluyor. Bunu çekiyorsunuz, arkadaki çekimsiz kalıyor. Buna dikkat edin, tamam?
Also, şimdi buraya ne gelecekti? Tabii ki einen. Deminden beri konuşuyoruz ya, ne diyoruz deminden beri? Einen diyoruz. Eğer ki derseniz elma yemek istemiyorum derseniz o zaman ne gelecek peki? Ne gelecek? Bildiniz. Tabii ki keinen gelecek. Deminden beri ne konuşuyoruz? Einen'in önüne K harfini koyunca olumsuz yapıyoruz demedik mi? Nasıl öğreniyorsunuz ama farkındasınız değil mi? Hiç zorlanmıyorsunuz ki öğrenirken. Siz bunu hayatta unutmazsınız artık. O bir dilim ekmek yer. O, burada erkeği kullanıyoruz. Er isst. Çekimini zaten dersin en başında görmüştünüz. Brot, ekmek ve bir dilim. Bir dilim, eine Scheibe Brot. Scheibe, dilim. Artikeli die, die Scheibe. Mesela peynir. Eine Scheibe Käse. Sucuk. Eine Scheibe Wurst. Salam. Eine Scheibe Salami bitte. Böyle. Tamam. Burada bunu sayı olarak kullanmıyoruz. Artikel olarak kullanıyoruz yalnız. Er isst zwei Scheiben Brot derdik. Eğer ki iki dilim demek istersek, o iki dilim ekmek yer dersek, er isst zwei Scheiben Brot. Sen de bir dilim ekmek yer misin? Soruyoruz şimdi ve soru kelimesi kullanmadan isst du auch, burada D yine isst du auch eine Scheibe Brot. Hayır, ekmek yemiyorum diyor. Nein, ich esse. Ne gelecek buraya bakalım. Brot'un artikelini söylüyorum size. Das. Das Brot. Ne gelecek şimdi buraya? Kein. Tabii ki kein geliyor çünkü kein'i böyle çekiyoruz. Brot'un artikeli das olduğu için Neutrum. Neden ekmek yemiyorsun diye soruyoruz. Nedeni tekrar ediyoruz. Demin geldiydi, karşımıza çıkmıştı, hatırlıyorsunuz değil mi?
Warum? Warum isst du kein Brot? Trinken, içmek. Çekimleri görüyorsunuz. Öyle trink böyle kalıyor. Bu hiç değişmiyor. Böyle bu şekilde kalıyor. Arkadaki taraf değişiyor ama şu öndeki şuradan itibaren bakın şöyle gösteriyorum. Burası değişmiyor. Değişen burası. Tabii ki geçmiş zamanı kullandığımızda değişir. Onu demiyorum. Ama ben şimdiki zamana odaklanmanızı istiyorum. Şimdiki zaman. Was trinkst du? Ne içiyorsun? Ich trinke Orangensaft. Portakal suyu içiyorum. Ne ile içiyorsun? Şimdi bizim burada ileyi görüyoruz ve dersin en başındaki tercümeyi hatırlıyorsunuz ya. İle aslında mit'ti. Biliyorsunuz bunu, hatırlıyorsunuz. Yalnızca burada diyoruz ki Almanca'da aus was trinkst du? Neyin içinden içiyorsun diye soruyoruz aslında. Yani bunun tam tercümesi neyin içinden içiyorsun? Aus was trinkst du? Bizim Türkçe'de ne ile ise böyle. Bardakla içiyorum. Bardak, Glas. Das Glas. Neutrum. Ve burada tabii ki zannediyorsunuz ki bu mit olacak. Tabii ki. Böyle tercüme edince mit oluyor tabii ki. Ama biz demin ne öğrendik? Buraya aus gelecek. Ich trinke aus dem Glas. Ne zaman içiyorsun? Şimdi bu soru kelimesini hatırlamaya çalışın. Önceki derste dinlediyseniz. Ha, derse yeni katılanlar için buraya ben link vereyim en iyisi. Burada linki bulamazsanız açıklamalar bölümüne bakın. Ne zaman diyoruz? Wann. Wann trinkst du? Wann trinkst du? Her akşam içiyormuş. Her akşam içiyorum. Ich trinke jeden Abend. Şimdi böyle bir cümle karşısında ne sorulur? Neden içiyorsun arkadaş? Niçin içiyorsun? Niçin, niçin?
Soralım hadi, Almanca soralım. Niçin neydi? Warum? Neden? Warum? Niçin? Warum? Şimdi siz bu soruyu öğrendiniz. Sorun bakalım arkadaşınıza. Warum trinkst du? Şimdi Almanca'da şöyle bir şey yapacaksınız. Arkadaşınız bu soruyu sormadan önce arkadaşınız bayan mı erkek mi? Önce onu seçeceksiniz. Eğer ki bayansa şöyle soruyorsunuz. Warum trinkst du meine Freundin? Arkadaşınız erkekse Warum trinkst du mein Freund? Böyle sorarsınız. Sağlıklı olduğu için içiyorum. Bu cevabı beklemedik tabii ki. Ya bu cevabı mı bekledik biz? Bilmiyorum, ben bu cevabı beklememiştim aslında. Sorunca böyle cevap alacağını insan tabii ki düşünmez. Ama oluyormuş. Hiç önemli değil. Ich trinke, buraya ne gelecek? Sağlıklı olduğu için. Biz bunu öğrendik birkaç ders önce. Ben öğrendiğim kelimeyi kullanıyorum burada. Bilmeniz gerekir. Ich trinke, denn es ist gesund. Çünkü, şimdi tam tercümesini yapıyorum. Bakın iyi dinleyin. İçiyorum çünkü sağlıklı. Es ist gesund. Bunu görüyorsunuz. Bu böyle kalıp olarak kullanmanız gerekiyor. Sağlıklı. Çünkü sağlıklı diyoruz. Ve Türkçenin güzelini yaptık bu cümlenin. Sağlıklı olduğu için içiyorum diyoruz. Ich trinke reines Wasser. Neden temiz su içiyorsun madem diye soruyoruz. Bu nedeni öğrendiniz. Warum? Warum trinkst du reines Wasser? Sağlıklı yaşamak için. İçin wegen, gene bunu wegen böyle kullanıyoruz. Sağlıklı. Bu cümleyi farklı farklı şekillerde kurabilirdik. Ben bu kadar kısa tutmak istediğim için böyle kullandım. Die Gesundheit, die Gesundheit, sağlık demek. Heit'lı nesnelerin artikeli her defasında die'dir. Burada der diye görüyorsunuz, çektim çünkü.
Sebep belirttim ve bunun durumu değişti. O yüzden çektim. Wegen der Gesundheit. Aslında Gesundheit'ın artikeli die ama durumuna göre çekmek zorunda kaldım. Der oldu. Bu sağlıklı yaşamak için cümlesini tam Almanca'ya çevirmiş olsaydık weil es gesund ist derdim. Yalnız böyle çok daha güzel bulduğum için böyle kullandım. Kahveyi nasıl içersin? Nasıl? Bunu soruyoruz. Deinen Kaffee. Şimdi diyorsunuz ki deinen aslında senin kahven. Yani aslında tam olaraktan kahve ni. Buraya N harfi gelmesi gerekirdi değil mi? O zaman tam birebir tercüme doğru olacaktı. Ama Türkçe'de de böyle sorabiliyoruz. Kahveyi nasıl içersin? Ama Almanca'da da bunu yok diye düşünemiyoruz. İlla bunu böyle. Çünkü direktmen birisine soruyorsunuz. Direktmen birebir soruyorsunuz. Kahveni nasıl içersin veya kahveyi nasıl içersin diyoruz. Ben kahveyi şekerli içiyorum. Evet. Şekerli. Also buraya ne gelecek? Şeker, Zucker. Ve buraya ne gelecek? Madem ki biliyorsunuz siz tabii ki mit. Ich trinke Kaffee mit Zucker. Kahveyi buraya artikel koymadık. Aynen böyle bu şekilde kullanıyorsunuz. Diyebilirsiniz ki içiyorum, ich trinke meinen Kaffee mit Zucker deseniz de doğru, demeseniz de olur. Şeker yemek sağlıklı mı? Soruyoruz. Ist es gesund, Zucker zu essen? Bunu böyle sormanız gerekir. Hani sağlıklı var ya, işte bu bir kalıptı, hatırlıyor musunuz? Es ist gesund demiştik ve soruya çevirdiğimiz zaman da ist es gesund. Neden? Çünkü fiili en başa aldığımız için soru kelimesi de kullanmıyoruz burada. Türkçe'de de yok çünkü soru kelimesi. Bakın var mı? Yok. Soru olduğunu nereden anlıyoruz? Burada mı diye yazıyor ya, oradan anlıyoruz. Zu essen. Yemeği de buraya koyduk en sonuna. Çok şeker yiyor musun? Isst du viel Zucker? Viel çok. Hayır. Çok şeker yemek sağlıklı değil.
Sağlıklı kelimesini burada görüyorsunuz. Aynen burada yine kalıp olarak karşınıza çıkıyor. Yalnızca burada bunu olumsuz yapmanız gerekir. Değil diyoruz ya. Şimdi dersinize iyi çalıştıysanız süper bildiniz bunu. Vallahi. Neden biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz ben ne demiştim size? Nesne. Nesnelerde artikel var. Fakat bu bir sıfat. Also buraya ne gelecek? Nicht. Nein, es ist nicht gesund, viel Zucker zu essen. Dersleri takip etmeye devam ederseniz benimle beraber C1'e kadar çıkacaksınız. Zaman içinde bir sene sonra göreceksiniz ki Almanca konuşuyorsunuz, Almanca konuşuyorsunuz ama ne zaman öğrendim ben bu Almancayı diyeceksiniz. Farkına varmadan kolayca Almanca öğreneceksiniz. Çünkü çok kolaydan zora doğru cümleleri kura kura, kelimeleri tekrarlaya tekrarlaya, bakın olumsuzluğu tekrarlıyoruz. Soru sormayı tekrarladık. Yeni kelimeler öğrendik. Fiilleri çekiyoruz. Dersleri de böyle tekrar tekrar dinlediğinizde fiilleri çekmeyi ezber öğrenmeyeceksiniz. Fiilleri cümle içinde çekerken ezber öğreniyorsunuz zaten.